Mekana geldik yaylaya. Şu anda yayla. Böyle bir yerdeyiz. Karnımızı doyuracağız, tatlımızı yiyeceğiz, biraz güreş izleyeceğiz. Başka neler var bakacağız, devam edeceğiz.
Hayır kanka.
Hemen bir cağ kebabı.
Geldi.
Et gömeceğiz. Anda cağ kebabı. Hafif bir atlattık şeyi, cağ kebabını. Tabi dişimizin kavuğunu yetmedi. Hemen bir tatlı dondurmayı gömeceğiz kendimiz. Bak şurada bir dondurmacı var. Kakao, bir tane kakao. Burada da sucuk gömeceğiz.
Sadece sucuk.
Sadece sucuk ve turşu istiyorum abi. Yok teşekkür ederim, ekmek istemem. Sucuk. Sucuk tek gelir. Sucuk. Bakalım sırada ne var. Bir ömür geçti ama gelecek gibi dur. Kavurma tatsız susuz be ya. Saatlerdir piştiği için hiçbir şey kalmamış içinde. Lan arabayı saat dediğimiz arada gidiyor.
Yani kakao. Yani kakao. Sekiz saat öyle mi?
Double çikolatalı Belçikalı, bir de keçi sütlü yanık.
60 lira lan.
Evet. Yeme içme faslım bitti.
Şeker yasak değil zaten.
Buraya gelmişim, dondurma yemez miyim?
Beni de çek, beni de paylaş kanalında.
Furkan'la karşılaştık. Görmüyorum ki hiçbir şey.
<laughs> Ne yaptın abi?
İyiyim kanki, dondurmayı gömüyorum valla.
İyi yapıyorsun.
Okçuluğu bulmaya çalışıyorum. 200 mü istersin, kart mı istersin?
Kankam. Ver 10 lira. Top 10 lira.
<laughs> Ya, sana iki tane teklifle geliyorum.
Ver 200 lira.
Teşekkür ederim.
Vlog mu çekiyor?
Evet.
Bizi de çek, paylaş. Hangi kanal?
Bazen o kadar çok güneş var ki. Kafamda güneş olmasına rağmen diyorum ki keşke güneş gözlüğü taksaydım. O kadar güneş var ya.
Bir de çekme hele.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Geziyoruz işte Gökbel Yaylası.
Sen buralı mısın?
Evet, ben Osmanlı macunu satıyorum. Gel şöyle tezgahıma getireyim seni. Herkesi macun yemeğe bekleriz. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın. Gökbel Yaylası'ndan selamlar.
Yere bakın döv bari.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Orhan Okulu ve Recep Taslak arasındaki müsabakada Recep Taslak başpehlivana kul hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir, arz olunur.
Başpehlivanlık müsabakalarında Hasan Cengiz ile Osman Özgün arasındaki müsabakada Osman Özgün başpehlivana ikinci ihtar verilmiştir. Arz olunur. Başpehlivanlık müsabakalarında Yusuf Can Zeybek ile
Çok çekme yeter.
Karşı.
Bu Fatih Hoca şu an namazı falan gitti.
Tamam.
Tosmur'da iş yerimiz var. Boş vaktinde gelip
Şeyle alabilirsin. Bitti mi?
Yok, kağıt israfı olur boş ver. Oh, ata binmek isterdim ama at. Hiçbir at beni taşımıyor. Ne kadar güzel.
Ne bu hep?
Selam. Güzellik. Ne yapıyorsun?
Canım abi. Kameradan.
Allah'ım ya. Ağza bak. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik burada. İdmana gidip basketbol oynamak istiyorsam bitirmem lazım şu an. Evet, yemek işini halletmiş olduk. O iyi oldu. Ne yediğimizi psikolojik olarak kendimize baskı yapmadan tolere edeceğiz. Devam edeceğiz hayata, yoksa moralimiz bozuluyor. Bu moral bozukluğu da iyi gelmiyor. Stres yapmadan chill bro. Hem yedik hem eğlendik. Arada bir yapmak lazım.